Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Yücel Güngör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yine 3. bölümle Kırıkkale Hayvan Pazarı Büyükbaş bölümünde sizlere beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Dananın karkas fiyatını, kesim fiyatını diğer videolarımda söylemiştim. Bunlara söyleyeyim arkadaşlar. Bu hafta 230 liradan dana yağsız kesim bölgemize kesim yapılmaktadır. Videom sizlere emanet. Hepinize şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Buyurun hep beraber videoma geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, burada videoya başlayalım. Üçüncü bölümümüze. Burada bir pazarlık hazırlığı var sanırım. Bunu da göstermeye çalışayım.
60'a vermedim hiç pazarlığa.
Bir bakayım pazarlığa.
Bak Tekin abi şimdi canımı yedim biz de senin.
Millet toplandı.
Hangisi?
Gel lan. Tamam gel lan.
La bir şey yok o
La oğlum gel la bir çocuk 54.
Bir pazarlık hazırlığı var.
56 olur.
Baba baba.
Yok.
La dur hele hele 54.
54.
La 54 lira la.
Tamam lan sen aynı
54 lira al la.
Yok olmaz olmaz.
La tamam verdim.
La sus.
Al da gel para.
56 olur abi ya. 56 olur.
Ya dayı dur diyorum işte ya.
Bağır abi ya. Bağır abi. Allah Allah. Dağılınca şey mi sanki?
Kamyondaki.
La 54 lira emmi yani.
Lan bu kurbanı almıyor bu adam, götürüp daha içeri bağlayacak lan.
İçeri ne öğrenecek içeri?
La ne kurban?
3 ay mı var? Kurban bir hafta kaldı lan. Allah Allah.
Gel bak hele.
Almıyorum. Başkan hayır mı ya?
Gel gel hele gel. Gel gel.
Başkan niye dövüşüyorsunuz? Merhaba. Hoş geldin.
Sen gel ikisine 110 değil mi?
Yemem. 120'den kuruş aşağı olmaz.
120'ye mi?
Bunlar mı satıyor?
Hey.
Dursun dayı sen mi alacaksın?
Dayı pazarlığı yapıyorum ya ben.
Kim alıyor? Alın.
Ulan abi şimdi indirdim işte.
Murat abi yapalım ya.
Koca inek kaç lira?
Abi yapak da kurban.
Koca inek kaç lira? Koca inek. Şunu kimse sormuyor.
Hangi koca?
Ha şu.
O en genci o.
O kaç lira?
Evet arkadaşlar. Pazarlık hazırlığı devam ediyor da. Bu ikisini malını indirecekler bakalım bir. Bütün pazar toplandı yine. Bu malı indirdiğine göre bu inşallah satılır.
Şey ilave bir daha
Şöyle çekin.
Sen oyna, Yunan'ı çek ya. Zinciri çekme arkadaş. Zinciri bırak, zinciri. Zinciri bırak ya. Yunan'ı çek, zinciri bırak. Ulan indirmeden bakma.
Allah Allah.
Tamam.
Sen neysin Murat bu neysin? Kim alıyor bu diyor? Sen mi alıyorsun? Gel. Gel. Hiç. Şunu al, şunu al. Sen ikisini al, ikisini. Mutlu. İkisini al sen şuradan. Murat.
Senin paran dolar mı?
Şunu ikisini al sen. Tamam 50, 65 lira. Ne istiyorsun ikisini?
115 lira de la balına.
Sen ikisini ne istiyorsun işte Murat?
120 lira abi.
La yanlış isteme Murat ya.
110 lira amına koyayım malın hadi.
Murat bir dur Mutlu, sen de bir dur ya.
Dur.
Baba Murat. Kuyruğu konuşma. Ayıp olur, kamera çekiyor.
He. Hadi gelmişsin gene, yap hadi. He.
Sen ne olur diyorsun? Dur
Hele 60 kayma bu. 60 kayma doğru mu? 55 de bu olunca ne olur?
115 eder.
Ben diyorum onu hesaplıyorum ben de.
Dede 110 lira ver.
O sizin hesaba göre öyle 120 lira.
115 lira, 115 lira. Hayır Murat bir dur ya. Murat yanlış yapıyor.
La Murat abi sen ne yapacaksın ya?
Murat yanlış yapıyor. Para kal koynuna koy git.
Durma şurada 50 lira 50.
65 lira. La 115 lira la. La bir dur la.
115 lira uzatma ya. La uzatma.
110 yap adem.
Ya bir dur sen de git ya.
<laughs>
115 lira ya.
Durun. O iş öyle olmaz. 17 lira la. Sana la.
Daha adamın
Daha dıngırdama la.
Murat sallarım.
117 lira la.
Bu ne diyor şimdi 1 lira almıyorum 19. La git dayı.
Ulan 117 lira la.
17 lira. Murat. La bir dur la 17 lira la. La Murat bir dursana. Siktir git la.
Dediğim paraya satılır mı ya?
17 lira. 15.
Tamam ya daha. Hayırlı
17 hayır aç. Murat bir dur.
Murat abi.
Murat bir dur 17 lira.
La uzatma ya.
Murat hayır aç. Lan Murat lan.
Lan senin için yaptı lan.
19 lira.
Adam ağzını açmıyor lan.
Ya biz de ağzımız açmıyor. Bir şey demedik ya abi.
Ulan 117 lira lan.
100 bin lira almıyorum dedim. Ben 1 lira. Bir şey dedik abi ya.
Murat abi.
Allah mal Allah için mala bak ya. Bir bak Allah.
Allah'ım ya.
Aa, amına barışık senin ağzına bakıyor.
Ulan gel lan buraya.
Benim millet ağzına bakmaz.
Parayı sayalım.
Orhan abi şuna düşürdü ya.
Ekrana.
Ekranı aç ekranı. Orhan abi gel. Orhan abi ağzına bakıyor ya.
Bütün pazarı topladı ha.
Orhan abi bak şuna ya. Bunlar beni kırıyor.
17 lira dedim Orhan abi. Yanlışım var mı abi?
Bu ikna olmuyor ya. Çok. Ben de 1
60 istiyor.
Ula 19 15 10 veriyor lan.
lira almam dedim. 120 lira son diyordum 1 lira almıyorum. 1 lirayla olur mu dayı?
18 lira almayan vermeyen de.
İyi.
Hayırlaşma gel buraya.
Gel 18 lira.
Haydi hayırlı olsun.
İstediği parayı aldım oğlum.
He.
Olsun.
Çözemedim pazarlık yok ha. Şunu mu verdin?
He ikisini verdim.
He, iyi hayırlı olsun hadi inşallah.
Sağ ol abi.
Adam zaten istediği parayı sattı adam
Adam bütün malları gitti ha. He?
Kemal amca.
onu.
Yok.
15.
Adamın bütün malları satıldı ha.
Ulan yine bu dediğini yapıyor la.
Yok. Beni kandırdı.
Adamın malı kalmadı. Hepsi satıldı ha.
Adam var ya zaten 63 diyordu.
<laughs>
55 18 yapıyor dediği paraya sattı.
Ne yapacak adam aşağı mı verecek?
Arkadaşlar da Tosun'a bir pazarlık yapılıyor. Tosunumuza. Şöyle bir gösterelim.
Alak alak kurbana götür.
Haydi.
Götürüyor götürüyor.
Sen kaç istiyorsun? Kaç veriyor? Hadi.
Abi ben 65 istiyorum diyorum.
Dayı kaç veriyor?
O da 60 veriyor ya.
Siz arayı bulursunuz canım, az kalmış. Sizin o iş olur. O hadi hayırlı olsun. Bak hele geldik, bak burayı da çözdün ha maşa. Kaç oldu?
Valla alan satan bilir.
60 lira 60.
Güvencinin cebi delik.
Kaça, 60'a mı? Şu tosun he?
He.
İyi hayırlı olsun abi, güzel maşallah. Vallahi güzel tosun.
Yakışır mı bize kurban kes?
Yakışır abi, çok güzel tosun. Bedava almışsın.
Sana verek tut.
<laughs> Yok abi ben al sat yapmıyorum ya.
Tamam 500 lira ver sana vereyim.
Hayırlı olsun abi.
Tut dayı oğlum.
Tosun güzelmiş. İkiniz de hayrını görün inşallah. Ha şu tosun da mı senin baba?
O da benim.
Gelmişken bunu da çekelim. Maşallah kaç yaşında bu? Güzel tosun.
2 yaşını geçti, kapaklı kurbanlık abi.
Hey.
Kapaklı. Bu canlı kaç kilo gelir?
Tamam Erdem. Ne? Kolay ya tamam.
Abi canlı 500-550 vuruyorum.
500-550 gelir diyorsun ha. Baba bunun fiyatına ne istiyoruz?
Valla 70 istiyorum.
70 bin lira. Fiyatı da güzel de tosun şöyle güzelmiş. Tamam, hayırlı işler olsun. Adaylı pazarlar, şu tosun da sattın, o da hayırlı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, burada 3 tane düğemiz var. Şuradan şöyle bir göstereyim. Arkadan da şöyle fiyatlarını alalım. Şöyle bir gösterdikten sonra. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Düğelerimiz kaç yaşında?
İkişer yaşından fazla ya.
He, kapaklarını attılar. Kurban da olur diyorsun öyle mi? Hazır alıcısını bekliyor. Fiyatları ne istiyoruz abi? Ha, sümentele mesela.
65'er diyor ya.
Bunun üçü de aynı mı?
He, aşağı yukarı aynı.
Üçünün fiyatı da aynı abi, 65 bin lira adet başı fiyat istiyor. Şöyle 3 tane düve. Abi hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Abi senin tosu kaç yaşında? Küçük mü daha?
Daha 6 aylık.
6 aylık daha maşallah küçükmüş. Abi bunun fiyatına ne istiyoruz?
Bunun fiyatını 30 lira diyeyim abi.
30 bin lira. Küçük daha 6 aylık tosunun fiyatı. Şöyle gösterelim abi.
İkramım da olur.
Tabii canım ikram olur, pazarlıksız diyorsun ha. Abi hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar, hadi kolay gelsin. Ah duramıyor yerinde. Burada da bir dur. Onlar da şu bitsin pazarlığı, ondan sonra seni çekiyor. Bitmez mi diyorsun?
Onların işi olmaz.
<laughs> Onlar işi o kadar, bir yandan da seni çeker. Sen şu ikisini mi verdin?
Beşini.
He, şu beşini verdin öyle mi? Kime verdin? Aa, şu dayıya mı verdin? Bunlar neye pazarlık yapıyorlar?
Onlar da şu üçünü alacak.
He, şu üçünü. Sen şunları kaça verdin abi?
Beşini birden verdim.
Beşini birden. Kaça verdin?
120'ye.
Beşini birden 120'ye. Maşallah abi, hayırlı olsun inşallah.
Bedava ucuz bunlar.
He, bedava vermişim diyorsun he.
Yayılmış danalar, düveler.
Yayılımdan getir. Bugün hani komando kıyafetlerini giymemişsin.
Yok bugün sivil geldim, arabayla getirmedim.
Öyle mi diyorsun he? Bugün öyle bakmaya mı? Hadi anlaşıyorsunuz mu? Ha yaka al al. Çekmiyor dedin, çektim.
Ha çek abi.
Neyi aldın hadi?
Verdik abi.
Ha, hangisini? Şunlar ha?
Üçünü.
Üçünü mü? Kaça verdin?
24 lira aldık, 23 lira verdik kardeşim.
Kime verdin? Bu arkadaşa mı verdin?
Arkadaşa verdim.
İyi, hayırlı olsun. Hadi bir daha sallaşın elinizi bakayım.
Bak de ki 68 milyar üçünü gör.
He, üçünü 68 bin liraya. Hadi alana da satana da hayırlı. O biraz gönülsüz sallıyor.
Abi bu satıcı malı değil, betoncu malı.
He?
Bunlar depreme dayanıklı.
He. Senden aldı ona mı sattı? He? İyi maşallah.
Hadi kardeş güle güle hayırlı.
Hayrını görün inşallah hadi.
Ne adam?
Evet arkadaşlar, burada da tosun ve düve karışık bir grubumuz var. Şöyle tosunlar da güzel, pazarın güzel tosunları. Şunları bir göstereyim. Sonra da fiyatlarını alalım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin Mehmet abim.
Selam aleyküm selam kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Sen ne yapıyorsun?
Sağ ol abi, Allah iyilik versin.
Maşallah hiç durmuyorsun ha.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Abi bunlar hepsi kapaklarını attı, hazır diyor ne?
Hepsi kapaklı. Ben de kapaksız mal olmaz ya.
Maşallah. Ha, hepsi kurbana hazır, alıcısını bekliyor. Şu düvelerimiz kaç lira abi? Düvelerimizden.
45,
Evet abi, 45,
60, 55,
60, 55,
54.
54. Tosunlar abi.
Tosunlara geçtik.
Evet, tosunlara geçtik.
75, 75, 75,
Evet. Evet. 75.
75.
75. Hepsinin fiyatı da tosunlarımızın da aynı diyorum Mehmet abi. Abi sen şöyle arkandan telefon numaranı da ver şöyle. Arayıp sorarlar sana abi.
Tamam abi. Tamam.
Söyle abi numaranı.
Mandaramız da burada. Çevre yolun üstünde.
Evet.
Etiler Karacalı yolunda.
Evet, bizim videolarımızda var, görebilirler.
Kesimhanemiz de var.
Maşallah abi.
0538 204 21 86.
Evet. 21 86 Mehmet abimizin de telefonu. Buradan Mehmet abimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Allah izin verirse
Detaylı bilgi alabilirsiniz.
kesim falan hepsini yapıyoruz abi Allah'ın izniyle.
He abi, her şeyi yapıyor, hazırlıyor, size veriyor. Mehmet abi var mı isteyen abi? Çadırın numarasını. Onu da zaten geleceğim, onu da orada çekeriz istiyorsan.
Tamam ya, sıkıntı değil.
He. Abi hayırlı işler olsun, var mı bir isteyen?
Sağ ol. Zaman varsa bir çay mı iç?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben şuraya da çekeyim gideyim.
Tamam.
Abi Allah'a emanet. Hadi hoşça kal, görüşürüz.
Abi sağ ol abicim. Sana da
Evet arkadaşlar, burada bir pazarlık hazırlığımız var. Tosunlarımızdan güzel tosunlarımız.
30-20'ye geliyor abi.
Kırşehir'le bura bir mi Adem abi?
Kendin biliyordun kes.
Ha Tekin abi, pazarlık mı yapıyorsun? Haydi.
Kırşehir usulü kesim abi. Kırşehir usulü 230 lira %3 var.
Maşallah.
25. 25'e ben kesemem.
Canlıya mı veriyorsun?
Kesme.
Kesime veriyorsun he? Kaç ya, anlaştın mı hadi?
Attım abi.
Rafo.
Ne oldu, anlaşamadın mı?
Sen kilo sen kazan abi.
Az diyor.
Siz anlaşırsınız ya.
Diyorum o 20 25'e sen de dur bu da al.
<laughs> Aman. Kesime veriyorum maşallah. Maşallah tosunumuz da baba yiğit güzel. Heybetli.
Kesim fiyatına.
Kemal Yavuz. 5 ton kilo. Kaça kesmişsin madem?
Pazarlık olmadı herhalde.
Olmadı olmadı.
Abi senin maşallah, sen bunları nerede yetiştiriyorsun ya? Allah vallahi helal olsun ha.
Kars tanesi bunlar, Kars tanesi.
Abi bu canlı kaç kilo gelir? Şu
Bu canlı 720.
720 kilo. Bu kaç yaşında abi?
2 yaşını geçmiş.
2 yaşını geçti. Kapağını da attı. Ha maşallah.
Attı, ikisi de kapağını attı.
Kurbana gidecek, kesime gidecek. Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
Buna 110 bin, 110 bin lira istiyorum.
110 bin lira bunun fiyatı. Şu diğer tosunumuza geçelim.
Diğerine de 115 istiyorum.
Buna da 115 istiyorsun.
Evet.
Bu canlı kaç kilo gelir abi ortalama?
Bu da 750 kilo.
750 kilo gelir. Bu da yine kapağını attı.
Evet, evet.
Maşallah iki tane güzel tosunumuz.
Evet.
Pazarın şampiyon tosunları şu ana kadar gördüm.
Aynen.
Yani daha bundan irisini görmedim pazarda. Abi hayırlı işler olsun.
Sağ olsun.
Şöyle hayırlı pazarlar, hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Alacağım dayım diye alacağım.
He, 225'e mi? 200 kesime verdi ha.
225.
İkisinde mi? Tekin abi yine kaptın ha iyi malları.
Tamam hayırlaş hayırlaş.
Abi 225 iyi fiyat gerçekten. Kesim için diyorsan bak. Haydi hayırlı olsun.
Kesin.
Gene kaptın iyi malları ha.
Arabadan boşa indirdim malı.
Ben indirme diyorum, sen bire indirmeye zorluyorsun ya çocuğunu.
Vallahi. İkisini de aldın mı abi? Hayrını gör maşallah. Vallahi şu an pazarın en güzel tosunları.
Niye indiriyorsun abi? İndirme satarım ben abi.
Vallahi senden başka kimse almaz pazarda zaten.
Sonra bu mal kurbana neye? Hangi kaba Ha geride 150.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. 225 liradan kesim fiyatından anlaştılar bu iki tane tosunu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Alana da satana da. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuzun 3. bölümümüzde burada sonuna geliyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi her taraf çamur içinde. Kurban pazar yerine kurban çadırları kurulduğu için 2 haftadır böyle dışarıda çamurun içindeyiz arkadaşlar. Videomu elden ele yayarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet.